Marka danışmanlığı pahalı bir şey değil arkadaşlar. Önce çetrefilli yollardan geçip, düşüp, berelenip, bu geçen süreç zarfında paralar kaybedip sonra ayağa kalkmak yerine daha işi kurarken bir marka danışmanıyla başlamanızı öneririm. Markayı daha oluştururken bir marka danışmanıyla çalışmaya başlamanızı öneririm. İlk andan itibaren bir aklınızdakini paylaşmanızı öneririm. Marka danışmanlığı pahalı gibi algılanıyor. Değil. Özellikle ilk başlarda. Neden değil? Çünkü ihtiyaçlarınızı, isteklerinizi, hedeflerinizi ortaya koyuyorsunuz. Biz size ayıracağımız zamana göre fiyatlandırma yapıyoruz. Dolayısıyla pahalı bir şey değil. Gözünüzü korkutmasın. Bilakis danışmanlık almadan kendi başınıza tecrübelenerek yol almanın maliyeti daha yüksek. Moral bozgunluğunu hiç saymıyorum bile başarısızlık olduğunda. En baştan iyi bir marka danışmanlığıyla yola çıkıp birlikte oluşturmak, birlikte büyütmek en doğrusu ve size ayrılan süre kadarını biz en azından Cognita olarak fiyatlandırıyoruz. Pahalı değil, korkmayın.